Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım modeliyle, rengiyle içime çok sinen kullanışlı mini bir çanta yapımı tarif edeceğim. Çantamızı yakından inceleyelim. Modeli gerçekten çok güzel ve kolay oldu. Örgüye ilk kez başlayanlar bile böyle bir çantayı eminim ki çok rahatlıkla hazırlayabilirler. Kendi ipinden kilit kısmını hazırladık. İçerisi oldukça derin. İçine telefonunuz, kartınız, anahtarınız çok rahatlıkla sığacaktır. Eni 14 santim, boyu da 18 santim oldu. Sizler dilerseniz hazır kilitler, farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Kulpunu ayarlanabilir olarak hazırladım. Bakın kulpumuzu uzatalım. Bu şekilde burada bir kilit noktası var. Ve bu şekilde çantamızın kulpunu kısaltabiliyoruz. Ve tekrar yine aynı şekilde uzatabiliyoruz. Gerçekten çok kullanışlı bir kulp oldu. Bunu daha farklı çantalarda da tabii ki kullanabilirsiniz. Bütün detaylarını, yapım aşamasını adım adım sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçelim. Çantam için Ritz marka kağıt ip kullandım. Bu şekilde sarılmış haliyle direkt örmeye başlıyoruz. Ben burada çantamı tamamlamıştım. Hemen başlangıcı sizlere makrome iple tarif edeceğim. Bu çantayı yine makrome iplerle ya da rafya iplerle de çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Kağıt ipte kullandığım tığ numaram 3,5 milimde. Yine makrome ip kullanırken de 3,5 milim tığ kullanacağım. Sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Başlangıçta zincir çekerek başlayacağız. Buradaki yeşil çantamın eni 14 santim, boyu 18 santim oldu. Sizler başlangıç zincir sayısını dilediğiniz kadar artırabilir, azaltabilirsiniz. Şimdi burada hemen ilk iş olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne, ikili trabzan nasıl örülür daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada göz kararı yeteri kadar zincirimi çekiyorum. 14 santim elde edebilmek için burada ben santimlerini söylüyorum. Benimle aynı ipi, aynı tığ numarasını kullansanız dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz biraz az olabilir, fazla olabilir. Bunu söylemekte fayda var. Ben buradaki çantam için toplamda 21 adet zincir çekerek başladım. Eni de dediğim gibi 14 santim oldu. Şimdi daha küçük bir parça çalışacağımız için bu kadar zincir yeterli. Şimdi burada biz zincirimizin düz kısmını kullanmıyoruz. Arka kısmını çeviriyoruz. Buradaki arkadaki kesik çizgilere batarak başlangıç sık iğnelerimizi öreceğiz. Hemen son ördüğümüz, bakın düz kısmı burası, ters kısmını çeviriyorum. Son zincire dokunmuyoruz. Bir önceki zincirin arka kesik çizgisine direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var, doladık. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki zincirin arka kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkardık.
2 ilmeğimiz var, doladık, sık iğne örüyoruz. Bu noktada eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Bu şekilde her bir zincire bir kez batarak arka kesik çizgilerine batarak sıra sonuna kadar sık iğnelerimizi tamamlıyoruz. Buradaki son zincirimize geldik. Son zincirinde arka kesik çizgisine batarak sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi bu tabanda herhangi bir artırma yok. Direkt sık iğne ile başlayarak çantamızı oluşturuyoruz. Burada son sık iğneden sonra aynı zincirin içerisine batarak karşı tarafa geçeceğiz ve her birine yine bir tane sık iğne örerek tabanımızı tamamlamış olacağız. Burada geliyorum, aynı zincirin içerisine tekrar batıp bu noktaya bir tane sık iğne örüyorum ve karşı tarafa geçmiş oluyorum. Sonra sıradaki gelen zincirin içerisine hemen bakın buradaki sık iğneler karşılıklı bakıyor. Hemen sıradaki bu noktada artık başak şeklinde görünecek battığımız noktalar, ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sık iğnelerin hemen dip kısımlarına batıyoruz. Yani yine zinciri noktaya batıyoruz. Bu şekilde başak şeklinde görünecek, kısa ipi de tığ üzerinde tutarak gizleyerek örüyoruz. Tabanda köşelerde hiçbir artırma yok. Kaç adet sık iğne örmüşsek karşı tarafa geçip aynı şekilde sık iğnelerimizi örerek ilk sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman, başlangıcı bu şekilde yaptığımız zaman tabanda herhangi bir boşluk oluşmamış oluyor. Boşluk istemezseniz eğer bu yöntemi deneyebilirsiniz ya da diğer türlü de zincirlerin normal direkt içine batarak da sık iğnelerinizi oluşturabilirsiniz. Buradaki son sık iğnenin olduğu zincir boşluğuna da batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Burada bu yeşil çantamda dediğim gibi 21 zincirle başlamıştım. 20 tane sık iğneyi veriyor bize. İlk noktada karşı tarafta da yine 20 sık iğne, toplamda 40 adet sık iğne olmuş oldu buradaki yeşil çantamda. Şimdi ben geliyorum buradaki ilk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna direkt batıyorum. İlmek çıkardım ve diğer ilmeğimden kaydırdım. Kaydırmadan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bu 5 zincirde bir trabzan kabul edeceğimiz için ilk sık iğnenin tepesine bakın bu şekilde zincirle çıkmış olduk. Şimdi iki kere 5 zincirden sonra iki kere doluyoruz. Burada bakın ilk sık iğneyi zincirle çıkmış olduk. Bir sonraki sık iğnenin direkt tepe boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık. Burada 4 adet ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. İlkini tek, tekrar doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek bu şekilde 4 defa da çıktığımız için buna dörtlü trabzan diyoruz. 2 kere doluyoruz. Sıradaki sık iğnenin tepe boşluğuna gelerek ilmek çıkardık. 4 adet ilmeğimiz var. İlkini tek, ikisini birlikte, İkisini birlikte, son kalan ikisini de birlikte örerek bu şekilde dörtlü trabzanlarımızı örüyoruz. Tekrar iki kez doladık. Sıradaki gelen sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ilmek çıkardık. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek dörtlü trabzanlarımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna bu şekilde batarak trabzanlarımızı örüp son noktaya kadar ilerliyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son sık iğnenin tepesine de batarak trabzanımızı ördük ve burada kaydırma noktamız kaldı ve ilk başladığımız zincirli nokta. Burada artık batacağımız herhangi bir sık iğne noktası yok. Trabzandan sonra zincire hiç dokunmadan direkt ilk ördüğümüz trabzanlı noktanın tepe boşluğuna geliyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bakın hemen çantamız çukurlaşmaya başladı. İsterseniz bu modeli daha tabanlı ya da hazır taban da kullanabilirsiniz. Daha büyük boyutlu çantalarda da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Çok güzel böyle zincirli zincirli güzel bir görüntüsü oluyor. Şimdi bu kaydırma noktasından sonra bir zincir çekiyoruz. Aynı trabzanın hemen kaydırma yaptığımız trabzanın tepesine gelip direkt batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine batıp tekrar sık iğne. Şimdi burada bu sırada her bir trabzanın tepesine bir kez batarak sık iğnelerimizi öreceğiz ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzanın tepesine de batarak sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi buradaki zincirli noktayı da trabzan kabul ettiğimiz için ve burada zincire batmadan direkt kaydırma yaptığımız için şimdi bu kaydırma boşluğuna direkt batacağız. Buraya bir tane sık iğne öreceğiz. Burada zincirli noktaya batmadığımız için bir tanesi eksik kalıyor. Bu eksikliği sık iğne sırasında tamamlamış oluyoruz. Sonra geliyoruz buradaki sık iğnenin ilk ördüğümüz sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirle yukarı çıkıyoruz. İki kez tığımızın başına dolayarak bu zinciri bir trabzan kabul ettiğimiz için, ilk sık iğnenin trabzan noktası kabul ettiğimiz için bir sonraki sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte, tekrar ikisini birlikte örerek dörtlü trabzanlarımızı oluşturuyoruz. İki kez dolayarak tekrar bir sonraki boşluğa batarak dörtlü trabzanımızı örüyoruz. Hemen trabzan sırasını tekrar ediyoruz. Tabandan itibaren çantamız iki sıradan oluşuyor. Bir sık iğne sırası, bir trabzan sırası, bir sık iğne sırası, bir trabzan sırası şeklinde başlangıç ve bitişlerde bu şekilde olacak. Burada zaten sıra bitiş ve başlangıçlarını sizlerle paylaşmış olduk. Bu şekilde çantamızı uzatacağız. Burada eni 14 santim, boyu da 18 santim oldu. Trabzan sırası burada 5 sıra oldu. 1, 2, 3, 4, 5 sıra olacak şekilde çalıştım. Son sıra sık iğne de artık bitiriyoruz. Bakın burada hemen bitişi de sizinle paylaşalım.
Buradaki son sık iğnemizi de ördükten sonra şu kaydırma noktasına sık iğne örmeyeceğim son sırada. Burada ipimi yeteri kadar kesiyorum. İlmeğimden direkt çıkardım. İlk sık iğnenin tepesine batıyorum arkadan öne doğru. Bu ipi önce içeri alıyorum. Burada şimdi son ördüğümüz sık iğnenin burada arka çizgisi var ve arka tek kanadı var. Bu noktaya batıyorum. Bu ipi battığım noktadan tekrar içeri alıyorum. Bu şekilde yaptığım zaman bakın her yeri tamamen başak şeklinde görünmüş oluyor. Sonrasında bu ipi trabzan noktalarından geçirerek rahat bir şekilde hemen gizleyeceğiz. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın içerisi de oldukça derin. İçerisine telefonunuz, kartınız, anahtarınız çok rahatlıkla sığacaktır. Burada eğer çantanız yamuk oldu ve kağıt ipiniz sertse eğer ütüleme de yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmayacaktır. Şimdi artık çantamızın kulp kısmını yapmaya geçebiliriz. Kulp için başlangıçta kenara birazcık ip bırakmam gerekiyor. İki kat öreceğimiz için kulpumuzu burada yeteri kadar ipimizi sağ ve soluma ayırıyorum. Burada ipimin orta kısmını bulduktan sonra yeteri kadar ayırdıktan sonra hemen bakın bu şekilde direkt orta kısmı bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. Zincirimi çektikten sonra burada sağ tarafa ayırdığım, biriktirdiğim ipi bakın alt kısımda, diğer yumaktan gelen ip de parmağımda, sol elimde. Sağ tarafa ayırdığım, biriktirdiğim ipi tığımın üzerine alıyorum. Yani alttaki ipi tığ üzerine alıyorum. Yumaktan gelen ipimi tığımın ucuna doladım. Oluşan iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Burada bakın hemen böyle bir görüntü oluştu. Tekrar alttaki ipi tığımın üzerine doluyorum. Tığımın başına yumaktan gelen ipimi alarak iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Tekrar alttaki ipi tığımın üzerine alıyorum ve iki ilmek içerisinden ipimi geçiriyorum. Alttaki iple bir ilmek oluşturuyorum ve bu iki ilmeği örüyorum. Alttaki iple bir ilmek oluşturduk. İçinden geçirdik. Bu şekilde şimdi yeteri kadar öreceğim. Yine kolay bir kulp yapımı paylaşacağız sizinle. Burada şu şekilde ikiye katlayacağımız için başlangıçta göz kararı birazcık öreceğiz. Sanıyorum bu kadar olması yeterli. Şimdi çantamı alıyorum. Kenar kısımdan bu zincirli olan noktadan geçireceğim. Sizler dilerseniz bu noktada hazır halkalar da kullanabilirsiniz. Ben hemen şöyle çantamı düzlüyorum. Tabanı düzgün olsun istediğim için.
Şu kısım, bakın trabzanlar arasındaki geniş boşluktan ördüğüm çanta sapımızın uç kısmını geçiriyoruz. Burada tekrar bu iki ucu birleştirip aynen örmeye devam edeceğiz. Hemen şöyle bıraktığım ilmeği, burada ilmeğimi bırakmıştım. Buradaki noktaya batıyorum. Hemen başlangıç noktasına şöyle kalın olsun diye iki ilmeğin içerisine birden batıyorum. Bu ilmeği tekrar tığımın ucuna aldım. Buradaki boşluktan geçirerek burada bir bağlantı yapmış olduk. Bu şekilde bağlantımızı hazırladık. Şimdi yine aynen kulpumuzu örmeye devam edeceğiz. Burada bağlantımızı yaptıktan sonra biriktirdiğimiz ip, altta kalan ip tekrar tığımızın üzerine alıyoruz ve buradan ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar aynı teknikle örmeye devam ediyoruz. Sadece bu uç kısmı bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. Yani elinizde halkanız vesaire yoksa bu teknik gayet güzel oluyor. Şimdi bu şekilde kulpumuzu yeteri kadar uzatacağız. Sonrasında ayarlanabilir kulpumuzu bu kenarda tamamlayacağız. Burada kulpumuzu yeteri kadar uzattık. Fazla fazla bırakabilirsiniz. Sonradan eğer fazla gelirse kesebilirsiniz. Zaten ayarlamalı yaptığımız için biraz fazla olması da iyi olacaktır. Şimdi bu noktada iplerimi yeteri kadar kesiyorum. Şöyle göz kararı kesip çıkarıyorum. Buradaki ilmeğimden bakın direkt ipimin ucunu çıkardım. Bu herhangi bir sökülme yapmayacak. Şimdi kulpumu mutlaka esneme payını alıyorum. Biraz böyle çekiştirerek örgümün oturmasını sağlıyorum. Şimdi kulpuma yerleştireceğim noktayı belirliyorum. Yine iki trabzan arasındaki boşluktan kulpumu geçiriyorum. İçeriden dışarı doğru bu şekilde uygun. Şimdi burada ayarlanabilir kulpumuzu yapacağız. Burada biraz şu kısmı, son ördüğümüz uç kısmını biraz fazlaca çıkarıyoruz. Sonrasında burada hemen bir bağlama yapacağız. Şu şekilde tutuyorum. Bakın. Burada biraz uzun bıraktık ki burada bir bağlama yapacağız. Şu şekilde burada bir yuva oluşturuyoruz elimizde. Bu ipi, bu ucu şu şekilde sarıyoruz. Şu noktayı bırakmayacağız. 1, 2, 3 kez sarmak yeterli. Şimdi bu sardığımız noktadan şöyle biraz genişletiyorum. İpin ucunu sardığımız noktalardan çıkarıyoruz.
Ve bu şekilde kontrollü olarak sıkıştırıyoruz. Umarım net anlaşılabilmiştir. Sonrasında bakın şu uzun ipi çektiğimiz zaman buradan çok rahatlıkla ayarlama yapacağız. Kısaltmak istediğimiz zaman tekrar uzun kulpumuzu çekeceğiz buradan. Bakın bu şekilde ayarlamayı yapmış olacağız. İstediğimiz gibi uzatıp kısaltabileceğiz. Şu noktada ben biraz daha sıkılamak istiyorum. Umarım anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatarak da seyredebilirsiniz. Burada ipimizi ikiye bükerek sarıyoruz. Sardığımız noktadan ipin ucunu çıkararak bu şekilde bir kilit yapmış oluyoruz. Bunu genelde makrome çantalarda vesaire kullanırım. Bu gerçekten çok pratik, kullanışlı bir düğüm tekniği. Şimdi burada fazla kalan ipiniz olursa, gözünüze fazla görünürse burada kesme yapabilirsiniz ki biraz bana fazla göründü. Şimdi ben şuradan kesiyorum. Burada şimdi ipimin uç kısmını açacağım ve bir bağlama yapacağım. Bu uç kısımda kalan fazla ipimi de kestikten sonra böyle kısa kalan ipleri de iç kısımda gizleyerek kulpumu tamamlamış oldum. Çantamızın kulpunu tamamladık. Şimdi burada ağız kısmına kilit yapacağız. Sizler dilerseniz içerisine astar dikebilir, ağız kısmına fermuar kullanabilirsiniz. Çıt çıtlar ya da daha farklı aksesuarlarla da kilit kısmınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben yine kendi ipiyle burada bir sihirli halka oluşturarak ilk olarak düğme yapacağız. Sihirli halka daha önceden nasıl yapılır? Detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı oluşturduktan sonra burada hemen bir zincir çekiyorum. Sihirli halka içerisine 6 adet sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 adet sık iğne ördükten sonra kısa kalan ipi çekebildiğim noktaya kadar çekiyorum. Burada kontrolü çekmekte fayda var. Kağıt ipi bir anda çekerseniz kopma yaşayabilirsiniz. Şimdi burada herhangi bir birleştirme yapmadan bu orta kısmı tam da kapatmadan şimdi sık iğnelerin üzerine sık iğne gelecek şekilde burada kısa ipi bırakıyorum. Burada bağlama yapacağız. Sonrasında çantamıza monte edeceğiz. Sık iğnelerin bakın hemen üzeri üst kısmına gelecek şekilde batıyorum.
Bu şekilde yaklaştırarak sık iğne örüyorum. Tekrar halka içerisine batıp sık iğnelerin üzerinde kalacak şekilde ördüğümüz ikinci sıradaki ördüğümüz sık iğneler. Burada sayı hiç önemli değil. Sadece başlarken 6, bu sayı 5 de olabilir. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre 8 de olabilir, 10 da olabilir. Düğmenizin dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. İkinci sırada yaptığımız sık iğneler ilk sıra ördüğümüz sık iğnelerin üzerinde kalacak şekilde örüyoruz. Son bir tane daha sık iğne örüyorum. Bu kadar sık iğne örmek benim için yeter. Şimdi elimle şekil vererek burada ipimi yeteri kadar kesiyorum. Şöyle biraz fazla keseceğim, sonra toplama yapacağız. Buradan hemen ilmeğimden direkt çıkarıyorum. Sonrasında buradaki uzun kestiğim ipi aralardan geçiriyorum. Sık iğnelerin tepe boşluklarından geçiriyorum ve bu orta kısmı kapatıyorum. Bir toplama yapıyorum aslında. Şu sihirli halkadan kalan ipi de yine orta kısma batıp iç kısmı alıyorum. Bakın düğmemiz bu şekilde görünecek. Sonra bu iki iple çantamıza monte edeceğiz. Ama ben önce şu kenarları toplayacağım. Bakın çektiğim zaman tamamen kapanıyor orta kısmı. Sık iğnelerin bu şekilde iç kısımlarından geçirdiğiniz zaman düğmenin orta kısmı tamamen kapanmış oluyor. Bakın bu şekilde toparladık sık iğnelerimizi. Oldukça sağlam güzel bir düğme oldu. Şimdi zincirli kısmı yapalım. Çok az bir ipim kalmıştı. Bu kadar ip yeterli. Başta biraz ip bırakıyorum ki monte edeceğimiz noktaya uygun olsun. Burada göz kararı çekeceğiz. Zincirlerimizi saymayacağım. Sizler de kilidinize uygun olarak zincir sayınızı belirleyebilirsiniz. Şimdi göz kararı zincirlerimi çektim. Burada hemen ilk olarak düğmeyi monte edeceğim. Ben düğmeyi buradaki hemen ilk sıra değil de ikinci sıradaki sık iğne noktasına monte edeceğim ama sizler direkt şu kısma da monte edebilirsiniz. Biraz farklı olsun. Şu noktayı hemen hızlı bir şekilde monte edelim. Burada düğmemizi çantamıza monte ettik. Şimdi zincirli noktamı da biraz uzun yapacağım. Çünkü ilk sıra değil ikinci sıra noktasına monte ettiğim için biraz uzun bir sık zincire ihtiyacım olacak. Burada zincirlerimi göz kararı çektikten sonra bakın düğmenin olduğu noktadan geçiriyorum. Ve hemen şu noktaya tam geldi zincirlerimde.
Bu şekilde hemen zincirli kilit noktasında arka kısma, çantamızın arka kısmına eşit gelecek, düğme eşit gelecek şekilde monte ediyoruz. Burada kısa ipler bırakmıştık. Bu kısa ipler yardımıyla monte işlemini gerçekleştiriyorum. Çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Yaklaşık 100-150 gram arası kağıt ip kullandım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.